Aybike sütlü sever.
Sana ne oğlum?
Acılı şalgam seviyorsun mesela.
Vasfın ne arkadaş? Yakınlık derecen ne?
Mesela ayranına tuzu boca ediyorsun.
Sana ne? Sana ne? Sen ne, necisin? Vasfın ne? Sana ne oluyor? Yürü git. Herkes her şeyi konuşuyor. Bunlar da konuşulsun o zaman. Niye bazı şeyler örtülüyor?
Vefasızlık, vefasızlık yapmamak lazım.
Kedi şeyini dışkısını örter gibi. Kedi dışkı...
Vefasızlık yapmamak lazım.
Ha, herkes bir başka gösteriliyor. Hiç de öyle değil biliyor musunuz?
Tabii. Evet.
Ha, hiç öyle değil. Bu memlekette çok şey biliyorum, çok. Allah aşkına bak kız, artık gözünüzü acık açın ya.
Ben darlamam yani insanları. Benim tarzım değil.
Öyle bir oynayanlar var ki. Ay ne hanımefendi diyorsunuz ya.
Ömer'i benden mi kaçırıyor?
Anam, anam. Hanımefendi mi?
Acaba son direkt böyle öküz mü demeliyim?
Ah, ah ne oynuyorlar size, kaşıkları takmışlar, zilleri şakkıda şak. Hep yalan, hep yalan. Sen çok alçak bir adamsın. Çok alçak. İnsanlara belden aşağı vuracak kadar. Senin akıl hocalarını da biliyorum.
Ömer'den uzak durmak için mi böyle yapıyorsun?
Ne yaptınız ulan siz? Ne yaptınız? Nerede ne yaptın? Pis, yediği kabı pisleyen şerefsiz adam.
Dikkatliyimdir biraz.
Sen nesin? Sen kimsin?
Biz katılsak ben de senin hakkında bayağı bir şey bilirdim ama...
Sen kimsin ya?
Dikkat dediğimiz şey biraz emek istiyor Aybikeciğim.
Sen kimsin be? Ne istiyorsun sen? Sen bana çekirdeksin. Soytarısın. Nankörsün, hainsin. Terbiyesiz.
Korkar o.
Nankör. Yalak. Pis. Aptal. Aptal. Yılan. Şerefsiz. Cahil, gerizekalı.
Aynen öyle. Gram değmez.
Çıkarır ayakkabımı, onun beynini yararım.
Beni bırakıp gitmeni falan da istemiyorum.
Sakin olmaya çalışıyorum. Çok biriktirdim. Kadından ne istiyorsun? Terbiyesiz. Sen kendine bak. Kendine bak.
O kızların hiçbir şey bilmeden garsonluk yapacağız, üç kuruş para kazanacağız diye gittikleri evde eskort sanıldıklarını duyunca içimin yağları eriyor biliyor musun?
Kadın düşmanı. Zaten ne olduğu belli değil bir düşman.
Ne diyorsun be sen? Ne diyorsun? Sen bizim hayatımız hakkında ne biliyorsun? Abim hakkında ne biliyorsun sen? Cevap versene!
Siz kimsiniz? Kimsiniz?
Sevgilinden ayrıldın diye abimi suçlamayı bırak artık. O hiçbir şey yapmadı.
Siz kimi eleştiriyorsunuz ya? Siz dönün de bir kendinize bakın.
Neyini anlamıyorsun bunun ya? Ben bir daha o heriflerle yüz göz olmak istemiyorum. Anlamıyor musun sen bunu?
Siz benimle ilgili bir kere konuşmayın. Hadi dönün de kendinize bakın be.
Tamam gidelim akşam birlikte. Hı hı. Evet, okey. Kabul.
Ne mana?
Kızım bak seni döverim şimdi. Kızım siz geri zekalı mısınız? Bende mi bir şey var?
Benden hoşlanıyor sandım ben. Yaptığım şey taciz olduğunu bile anlamadım ben, anlamadım. Kimse bana sevmeyi öğretmedi.
Böyle bazen bakıyorum diyorum ki Allah Allah. Peki acaba diyorum bu kendi yazdığına kendi de inanıyor mu?